Çocuklar tepkilerini yetişkinler kadar sözel yollardan ifade edemeyebiliyorlar. Özellikle bebeklik ve okul öncesi dönemdeki çocuklar dil gelişimleri de henüz tam oturmadığı için bunu biz yetişkinler gibi sözel olarak ifade etmek yerine daha çok dışarıya semptomlarla gösterebiliyorlar. Bu semptomlar da bazen karın ağrıları, hiçbir fiziksel temeli olmayan mesela karın ağrıları gibi daha somatik şeylerle ifade edebiliyorlar. Anne yapışma hali, daha çok uyku ve yemek düzeni bozulma gibi şekillerde karşımıza çıkabiliyor. Biz yetişkinler de zorlu bir olaydan sonra nedenini kendimiz bağlantıla kurabilirken onlar bu bağlantıyı kurmakta daha çok zorlanabiliyorlar. Kendilerine destek almak için daha çok bir yetişkinin gözetimine ihtiyaç duyuyorlar. Gözetimin, onların gözetiminde, onların güveninde olmaya daha çok ihtiyaç duyuyorlar yetişkinlere ziyade.